Arkası Yarın. Radyo Tiyatrosu. Bence Katil Öldürdü. Üçüncü Bölüm. Yazan Jacques Petit Carrefour. Türkçe'ye çeviren Somer Kalemşör. Bay de Potas küçük Lamortier'e babasının ölüm haberini verdiğinde genç adamın olayı bu kadar metin karşılayacağını düşünmüyordu. Ya şanslıyım, bu genç adam üvey annesinden daha anlayışlı ve vakur bir kişiliğe sahip ya da işler daha karmaşıklaşacak diye düşündü dedektif. Abdullah Şevki Lamortier babasının ardından zarifçe ağlarken.
Vay babam, vaylar babam. Nasıl kıydılar bu insan hülasasına, nasıl?
Metin olun bayım. Benimle baş başa görüşmeyi kabul ettiğiniz için teşekkür ederim.
Bu nasıl bir şoktur Allah'ım?
Nedir?
Şok.
Nasıl bir şey bu şok?
Yani böyle Kapadokya'nın ah eşeği depmiş, üveyiz değdirmiş, anası belli gibi oluyorum beyim. Alentrik şohu vardır ya, öyle.
Ha, şok.
Biz ne deyik kurban?
Kusura bakmayın, uzun yıllar patlayan silahlarla haşır neşir olduğum için kulağım ağır işitiyor. Öte yandan pek alışılmadık bir aksanınız olduğunu da söylemeliyim. Güney Fransa'dan değilsiniz. Breton desem onlar daha gırtlaktan konuşurlar, yanılıyor muyum?
Yo, haklısın ağam. Benim aksan biraz Dodurga'yla Mecidözü arasıdır.
Belçika mı?
Yok Çorum.
Ant Dağları tarafı mı oluyor bu?
Yok ya, Ankara'dan ileri git. Çankırı Amasya arası, Çekerek Deresi'nin berisi.
Ankara?
Ankara.
Tuhaf. Bir tek Ankara bilirim, Türkiye Cumhuriyeti'nin başkenti olan.
He aynen.
Anlayamıyorum.
Ya herkes böyle zor anlar. Biz Fransızlar bizden olmayan hiçbir şeyciyi zaten anlamak istemeyiz ki bu on dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısından itibaren meydanı İngilizlere bırakmak zorunda kalmamıza neden olmuştu. Buraya bir iki daha eklemek isterim ki bu şu anki konumuz değil. Bu arada bizi dinleyen dile hassas değerli dinleyicilerimize söylemek isterim ki bu paragrafta kullanılan ki'lerden biri dışındaki tümü ayrı yazılır.
Hmm.
Biri anki derken ki, diğeri de dışındaki derken ki. Hmm. Derkenkinin kisi nasıl derseniz o da bitişik bu arada. Neyse kuzucuğum, bırakalım bu dil bilimi ayrıntılarını, ben size hikayemi anlatam zamanınız varsa.
Sabırsızlanıyorum.
Benim anam, canım anam, beni öksüz koyup zamansız yüce cennet katına gitmiş, ellerini öpmeye doyamadığım anam Mübeccel Hanım, soyadı devrimi sonrası Mübeccel Balım Sultanlığı, Yüce Önder Atatürk'ün Anadolu Kadınını Güçlendirme Teşkilatı'nı kurmasından sonra ilkokullarda yapılan tarama sonucu Türkçeyi kullanmadaki yeteneği dolayısıyla özel bir burs alıyor. Bu dile karşı özen de bana ondan geçmiştir. Fark ettiyseniz de ayrı.
Anneniz bir Türk ha, ilginç.
Ortaokul ve liseyi Amasra'da bitiriyor. Öğretmen enstitüsüne de gidiyor. Fransızcaya da çok itidalli çıkıyor anacığım. Gramer, konjugezon, dikte hepsi mükemmel.
Hariciyenin açtığı sınava giriyor. Birinci olunca onu hemen Fransa'ya katibe yardımcısı olarak yolluyorlar.
İzin verirseniz gerisini ben tamamlamak isterim. Demir ve çelik tüccarı Bay La Mortier bu ülkeyle olan ihracat bağlantılarını kuvvetlendirmek üzere Paris'teki Türk Büyükelçiliği'nde verilen bir yemeğe katılıyor, orada tanışıyorlar.
Bravo! Sizi boşuna dedektif yapmamışlar ha. Anacığım o akşamki menüyü bile ezbere hatırlardı. Kuru fasulye, bulgur, turşu, Amasya elması. Türk gecesi konsepti.
Yemekten sonra konuklar konyaklarını yudumlarken bu iki genç insan arasında ister istemez bir yakınlık doğuyor tabii.
Tam olarak öyle değil. Kuru fasulyeyle bulgur babamgilde gaz yapıyor. Turşu da midesini yakıyor. Affedersiniz akşamın ortasında rahmetli alttan üstten gitmeye başlıyor. Pır pır cır cır fır fır. Anamgil de acıyor adamcağıza. Evden Paris'e getirdiği ne kadar şifalı ot varsa kudret narı, çıban otu, acı bakla, ballı baba, eğir otu, tarhun koyuyor, kaynatıyor, babamgile içiriyor.
Mide yanmasından kalp çarpmasına bir yolculuk. Çok romantik.
Pek değil. Babamın eğir otuna alerjisi varmış. Dili boğazına kaçıyor. Kalbi durup tekrar çalışıyor. Hastaneye zor yetiştiriyorlar.
Çok geçmiş olsun.
Sağ ol ağam. Güzel anam biraz da suçlu hissedip kendini başucunda bekliyor babamı. Üç gün üç gece. Sonra babam uyanıyor.
Karşısında Orta Anadolu bozkırlarının tüm sert rüzgarını taşıyan kısrak bakışlı o kadın. Alev alev bakışıyorlar. Dokuz ay on gün sonra siz mi doğuyorsunuz?
Vallahi o kadarını karıştırmayak da babam derdi. Çok büyük aşkmış onlarınki. Anamın elim bir kazada vefatına kadar.
Kaza mı?
Ben doğduktan kısa bir süre sonra anamgil memleketteki bir arazi meselesi için Çorum'a dönüyor. Giderken yolda trafik kazası. Sizlere ömür.
Şüpheli bir durum var mı?
Yok anam babam zaten gurbetçilerin yarısı yolda ölür. Türkiye'de vakayı adliyeden değildir.
Aman ya Rabbim, ne kadar hazin bir son.
Ondan sonra beni babacığım büyüttü. Hem Fransız ülküsüne riayet eden bir evlat olmam için çalıştı, hem anacığımın aziz hatırasına saygıdan benim gerçek bir Çorumlu gibi büyümem için elinden geleni yaptı.
Ne asil bir davranış. Bay La Mortier, size Abdullah diyebilir miyim?
Dilin dönerse de tabii ha.
Acınıza katılıyorum ama sürdürmemiz gereken bir soruşturma var. Müsaade ederseniz sizinle üvey anneniz hakkında biraz sohbet etmek isterim.
Babamın katilini bulmak için Kapadokya'dan ak eşek getir desen yaparım dedektif beyim. De hele sen ne bilmek istiyorsun?
Üvey annenizle babanızın arası nasıldı?
Vallahi ne bileyim, birbirlerini severlerdi. Niye sordunuz?
Şu anda herkes hakkında her türlü bilgiye ihtiyacım var.
Açık konuşayım, analığımı ona kıymış olamaz. Bir eli yağda, bir eli baldak bir kadın.
Ne lüzumu var? Ama tabii şey var. Orada başka bir hikaye var. O durum biraz şey bir durum. Yani şincik bağ kimsenin günahını almak düşmez ama şey var, sen söyle. E, Kahyare şerefsizi bu kadını doldurmuş olabilir. Allah günah yazmasın, gıybet yapmak bize ağırlık verir ama bu şey deseler de şey olmam yani.
Peki şey dedikleri zaman şey olmanız için bir şey var mı?
Vallahi her şey dendiğinde birilerinin şey olması mümkün.
Ha, o şey dendiğinde şey olanlar her şeyi göze almış olabilirler mi?
O da tamamen şeye bağlı.
Çok iyi anladım. Bana çok yardımcı oldunuz genç adam. Son bir soru. Demin bahsettiğiniz Kahya Rey kim?
Bilmiyorsunuz mu?
Bilmiyorum.
Babam Bay Lamortier'in oğlu. Piç Rey de derler ama siz demeyin. Yakışık almaz.
Babanızın gayrimeşru ilişkiden bir oğlu var ve kendisi bu çiftlikte kahyalık yapıyor, öyle mi?
Yo, ismi Kahyare. Niye bilmem. Kendisi boş gezenin boş kalfasıdır piç.
Ama kahya demiştiniz.
O ismi ya, Kahyare. Babamgil anam sonrası çok müsekkeş bir hayat sürdü. Birinden peydahlamış bunu, acımış nüfusunu almış. Hayat boyu ona üç beş kuruş maaş bağladı. Gününü gün eder, arada da analıma yanaşır. Onu bana karşı, babama karşı doldururdu. Daha çok para istiyordu herhal.
Sebastian!
Buyurun Bay Potas.
Sen bizi mi dinliyordun?
Her an hazır olmamı istemiştiniz. Kapının önünde emir bekliyordum.
Bana hemen Kahyare'yi bulmanı istiyorum. Ayrıca Bayan Lamortier'i de buraya çağır. İşler gittikçe enteresan bir hal alıyor.
Hafta sonu izinlerini bitiren tüm personel de eve döndü efendim. İzin verirseniz katilin şu anda bu malikanede olduğuna dair derin hissimi sizinle paylaşmak isterim.
Sebastian,
Evet efendim.
bence de katil çok yakınımızda. Çok çok yakınımızda. Evet, katil burada, aramızda.
Arkası yarın. Bence Katil Öldürdü. Üçüncü bölümün sonu.